Bakuganlar bizimle yaşamaya geldikten sonra dünyada işler çok iyi gidiyordu. Ama sonra aniden niyeti her şeyi yok etmek olan bu gizemli ve kötü Mektoganlar tarafından işgal edildik. Coredegon, Slice Rack, Exo Striker ve Mandibor adında Mektoganlar. Başlarında ise Bilge denen bir soytarı var. Ayrıca Nonetler denen kötü bir Bakugan çetesinden de yardım alıyorlar. Şansımıza bizim de Dragonoid Destroyer formunda gizli silahımız var. Onlarla savaşıyoruz. Çünkü kimse bizden özgürlüğümüzü alamaz. Hiçbir zaman.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Ah, güzel. Sonunda uykuya daldılar. Bilge ortaya çıktığından beri ortalık çok hareketli. Dinlenmeye çok ihtiyaçları oluyor.
Tamam. Bakalım bu hesaplama dizisi ne durumda?
Bayan Mira, gece yarısını hayli geçti. Sizin de artık uyumanız gerekmez mi?
Sen merak etme Keito. Bu akşamdaki işimi neredeyse bitirdim zaten.
Öyle olsun hanımefendi. Ama çok çalışarak kendinizi tüketmeyin lütfen.
Gerektiği kadar dinleneceğim. Hmm. Savaş kıyafetleri mükemmel olur olmaz.
Konuşmamız gerekiyor.
Yine ne var Betadron?
Kayıplarımız savaşçılar hakkında bilgi toplamakta faydalı oldu ama işlerin seyrini değiştirmenin vakti geldi.
Evet.
Bunu söylemeyi hiç istemesem de bence gerçeklerle yüzleşmeli ve bize yardım etmeleri için Koredegon'la Mektoganların kalanını çağırmamız gerektiğini kabul etmeliyiz.
Senden bu sözleri duyacağım hiç aklıma gelmezdi Betadron. Fikrini değiştirmene neden olan ne?
Benim için kolay mı sanıyorsun? Fourier ve hepimize ihanet ettiği için Koredegon'dan nefret ediyorum ama Drago'dan daha çok nefret ediyorum. Şu anda iki kötü arasından daha az kötüyü seçmek durumundayız. O hainleri çağırmak için ne yapmamız gerektiğini söyle bana. Böylece bir kere daha işleri yoluna koyabiliriz.
Bildiğin gibi artık Bakuganlarla bağlantıları kalmadı. Yeni kurdukları özerkliğe ulaşmanın tek yolu onların yeteneklerini bastıracak kadar gücü bir araya getirmeniz. <laughs>
Bakugan Savaşçıları. Düşman Müttefikler.
Hey! Karşınızda en sevdiğiniz muhabir Julie size canlı yayında sesleniyor. Bugün savaşçıların kendileriyle sahne arkasına geçeceğimiz savaşçılar takımının merkez üssündeyiz. Ne kadar harika, öyle değil mi arkadaşlar?
Merhaba Julie, neler oluyor?
Bildiğin gibi.
Bana bela gibi geldi.
Anlat, bu gizemli savaşçı bilge kim? Ha Dan?
Ee, e...
Maruço, bize şeytani Nonet Bakuganlar hakkında neler söyleyeceksin?
Ee...
Peki ya şu tüyler ürpertici Mectavius Destroyer hakkında?
Hmm.
Biraz yavaşla Julie.
Evet, yorum yok hanımefendi.
Ama izleyiciler bilmek istiyor.
Ah, bitti.
Hadi ama. İnsanların bilmeye hakkı var. Basın özgürlüğü hiç mi umrunuzda değil?
Pek sayılmaz.
Devam etmekte olan bir görevle ilgili konuşamayacağımızı biliyorsun.
Çocuklar, başardım.
Ha?
Şuna bir bakın millet.
İnanılmaz.
Yeni savaş kıyafetleriniz hazır.
Vay canına, bunlar inanılmaz Mira.
Demek geceler boyunca bunun üzerinde çalışıyordun. Kesinlikle çabana değmiş görünüyor.
Dördünü birden bitirdiğine inanamıyorum. O halde sana artık Profesör Mira diyebilir miyiz?
<laughs> Vestal teknolojimizi paylaşmaktan mutluluk duyarım.
Ha, ne haber ama. Acele et, kamerayı çalıştır.
Defendrix üstün hareket kabiliyetiyle havadaki dövüşlerde en iyidir. Kombustoid bacaklar için iki uzantısı vardır ve ağırlık merkezinin yere yakın olması yer dövüşlerinde etkili olmasını sağlar.
İyi misin?
Aa, aa.
Mira! Merhaba, seni uykucu.
Merhaba çocuklar.
Bizi gerçekten çok korkuttun. Ama doktorlar iyi olacağını söylediler.
Aşırı yorgunluk yüzünden fenalaşmışsın.
Neyse ki Dan oradaydı ve seni yakaladı.
Ama bence asıl önemli olan biraz mola vermen. Doktorlar sana bir hafta yatak istirahati verdi.
Koca bir hafta mı? Bu çok saçma. Ben gayet iyiyim. Biraz kestirsen bana yeter.
Oh!
Dur, biraz yavaşla.
Ama Dan, ben burada kalırsam yeni savaş kıyafetleriniz konusunda size kim rehberlik edecek?
Sen şimdi işin o kısmını düşünme.
Evet, senin tek düşüneceğin bir an önce iyileşmek olmalı Mira.
Savaş kıyafetlerini kullanmayı bir süre erteleyebiliriz.
İyi uykular.
Güle güle.
Çabuk iyileş tatlım.
Bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen beni çağırmakta tereddüt etmeyin. İyi geceler.
Keito bekle.
Evet.
Aslında yapabileceğin bir şey var biliyor musun?
Şunun fikri çok doğru. Savaş kıyafetlerini kullanmadan önce Mira'nın dönmesini beklemeliyiz.
Ya dostum ama çok havalı görünüyorlardı. Onlarla nonetleri nasıl afallatacağımızı hayal edebiliyor musunuz? Ağızları yerlere kadar açılacak. Çok harika olabilirdi.
Son birkaç savaşta kendi başımıza idare edebildik.
Bu doğru. Bilge ortaya çıktığında onu eski usul yere serelim.
Bence de.
Evet, işte takım ruhu.
Siz hala burada mısınız?
Maruço, korkarım şu an için geri çekilmeliyim.
Hiç sorun değil. Ama her şey yolunda mı Keito?
Evet, Bayan Mira için bir işi halletmem gerekiyor. Geri döneceğim. Hoşça kalın.
Mira'nın işi mi?
Evet, ne işi acaba?
Enfes.
Ah,
Bu da ne şimdi?
bu o haberlerde gördüğümüz yaratık mı?
İnşaat alanı mahvetmek için Bakuganları kullananı mı diyorsun?
Ay, kanal müdürü arıyor.
Belki de neden işte olmadığını merak ediyordur.
Merhaba patron, ben Julie. Evet, savaşçılarla olan röportajı yeni bitirmiştik ve... Ne? Bilge şehre geri mi döndü?
Hayır, olamaz.
Herkes lütfen lütfen sakin olun. Durun, içeri giremezsiniz.
Sakin ol, biz savaşçılar takımıyız.
Hadi, yoksa kaçıracağız.
Ha, ha, Bilge.
Çağrıya karşılık verme süreniz hala etkileyici savaşçılar.
Şimdi beni iyi dinle. O maskenin ardına saklandığın günler sona erdi. Ha, ha.
Hadi ama Kuso, bu işi düzgün bir savaşla sonlandıralım. Bakugan, savaş! Baku Skyrider, atla!
Reptak, Drago!
Hazırlan Jakor!
Hadi savaşma zamanı geldi Radizen!
Bakugan, savaş!
Bakugan, savaş!
Bakugan, savaş!
Baku Skyrider, atla!
Bakugan, kalk!
Drago, bu sefer gücümün son zerresine kadar hissedeceksin.
<laughs>
Amatör sihir numaralarının sana faydası yok artık Mutabrit. Ha! Yakaladım seni.
Beni kaçırdın hindi kertenkele. Aa, o da neydi?
Doğanın gözü.
Can acısına hazırlan.
Hedefe kilitlenildi. Ne? Hedefin izi taratılıyor. Aa, sistem hatası, sistem hatası.
İşte böyle savaşmaya devam ederseniz yakında Mektogan'ı çağırmak için gereken enerjiye sahip olacaksınız.
Yetenek etkin. Süper jet atışı.
İyi uykular.
Yetenek etkin. Dragon Astral.
Aa, bu iyiydi. Görünüşe göre savaşçılar tam formunda.
Onları çağırmamıza daha ne kadar var?
Hmm, sabırlı ol Betadron. Zafer yakında senin olacak. Bu hazır olduğumuzu mu gösteriyor?
Evet Speterik, sanırım öyle.
Gezgin Mektoganlar! Size savaşa katılmanızı ve bize gücünüzü bağışlamanızı emrediyorum.
Aa, kötü görünüyor.
Yukarı bakın. Geliyorlar. Sanırım Mektoganlarla savaşacağız.
Aman tanrım.
Bizi bir daha çağırır mısın merak ediyorum.
Bu kadar uzun sürmesine şaşırdım.
Savaşçılar kendi başınıza indiremeyeceğiniz kadar güçlü mü çıktı?
Konu her neyse artık buradayız ve yapılması gerekeni biliyoruz. Slice Red, Exo Striker, Mandible.
Pekala patron.
Emredersin.
Bu eğlenceli olacak.
Bütünleş Mektavius Destroyer. Kaybol.
Reptak! Dragonoid Destroyer'i çağırmamız gerekiyor.
Evet.
Acele etmeyin çaylaklar.
Dikkat et lan! Ya! Aa!
Ne kadar da cesursun.
Aa!
Ee,
Ben!
İyi misin?
Cevap ver. Ben!
Ha?
Kaybolma sırası şimdi sizde.
Ha? Şimdi Rodizen! Yetenek etkin! Işıltılı drenaj!
Gözlerinizi kapatın çünkü bu çok acıtacak.
Sıra sende Rockstar! Yetenek etkin! Kronis gücü!
Gidelim Jakor! Yetenek etkin! Süper jet atışı!
Bu iyiydi.
Ona güç mü diyorsun sen? Bunu dene.
Olamaz!
Beni dinle Maruço. Sanırım koşulları eşitlemek için birleşmek zorunda kalacağız.
Haklısın.
Bizi mi çağırdın?
Ne gerekiyorsa söyle.
Bize yardım etmeniz gerekiyor. Bakugan! Savaş! Baku Skyrider atla!
Gölgelerin arasından çıkmış olmamıza rağmen...
Sizi inanılmaz gücümüzle kör edeceğiz.
Ben Darkus Skytrus.
Ben de Darkus Orbium.
Bakugan birleş! Kombine ninjalar, Herkül gücü!
Şimdi Rockstar! Bakugan birleş! Sanırım komba manevramız üzerinde biraz daha çalışmalıyız Rockstar. Bu acıttı.
Bunlardan gözüm korkacak mı sandınız?
Aa, Marucho!
Kombine yetenek etkin! Cehennem haşmeti!
Kombine yetenek etkin! Ulu gürleme!
Yere yapışacaksın.
Bunun hesabını vereceksin.
Ne oluyor? Sıkıştım.
Ben de.
Olamaz. Hadi çocuklar, oradan kurtulmalısınız. Herkes size güveniyor.
Neredeyse geldik hanımefendi. Lütfen sıkı bağladığınızdan emin olun.
<laughs> Ne o? Atik dönüşleriniz yok mu?
Aa, Rockstar, Rodizen.
Jakor, Scatrus, Orbeum.
Bu planladığımız gibi gitmedi.
Üzgünüm Shun.
Mira, bize savaş kıyafetlerini göndermen... Aa,
Orada değil.
Ben, uyan.
Hadi dostum, bize lazımsın.
Ben.
Onları duydum. Kalk hadi. Görev başında pineklemeyi bırak. Uyan.
Sakin ol Runo.
O haklı. Bu Runo'nun sesi.
Bana da tanıdık gelmişti zaten.
Sen misin Runo?
Elbette benim ama kucaklaşmayı sonraya bırakalım. Size savaş kıyafetlerinizi getirdim. Koordinata kilitlendim. Savaş kıyafeti Clawborg Radissen'e ışınlan. Portatron Jakor'a ışınlan. Tabustoid Reptaka. Defendrix Drago'ya.
Harika. Hadi başlayalım çocuklar.
Bakugan! Savaş!
Bağlantı tamamlandı. Savaş sistemleri tamamen çalışıyor. Senkron oranı yüzde yüzde çalışıyor.
<laughs> Evet. O çaylakların artık bizi durdurmasına imkan yok.
Aa! Ne kadar da heyecanlı. Yeni savaş kıyafetlerini ilk kez görüyorsunuz.
Aferin sana Runo.
Ha, yeni oyuncaklarınız olsa da benim dengim değilsiniz savaşçılar.
Hazır mısın Drago?
O işi bana bırak Dan.
Acınası. Aa! Gel buraya.
Bu kıyafetler olağanüstü.
Mira sayesinde. Gidelim Reptak.
Anlaşıldı. Aa! Artık sadece sinir bozuyorsun küçük böcek.
Şimdi Jakor.
Yine mi?
Bu zavallı nonetler daha fazla dayanamayacaklar.
Haklısın. Derhal bir şey yapmak iyi olacak.
Savaşçıları yere sermenin zamanı geldi.
Hadi gidelim. Sizi iliklerinize kadar parçalayacağım.
Herkes saklansın.
Hızla ileri git Jakor. Şimdi çocuklar.
Kenara çekilin.
İşe yaramazlar.
Yok olma.
Zamanı.
Burada bitmeyecek savaşçılar.
Ah! Ah, Bilge!
Yeni savaş kıyafetleriniz oldukça etkileyici Kuso.
Ha? Göster yüzünü korkak. Hadi ama.
Runo hayatım. Aa, seni görmek ne kadar güzel.
<laughs> Seni görmek de öyle. Seni özledim Julie.
Evet ama bütün bilmek istediğim savaş kıyafetlerini bize zamanında getirmeyi nasıl başardın?
Tahminime göre Mira'nın Keito'dan istediği acil iş Runo'yu bulup getirmek de öyle değil mi?
Çok haklısın.
Runo Vessel teknolojiyi iyi biliyor. Yardımın gerekiyor. Gidip onu getirebilir misin lütfen?
Tabii getiririm.
Sana ışınlanma protokollerini kısaca anlatayım.
Seni dinliyorum.
Yardım edebildiğime çok sevindim.
Teşekkür etmeniz gereken kişi Keito. Uçağı deli gibi kullanmasaydı zamanında gelemezdim.
Ama lütfen, çok naziksiniz Bayan Runo.
Neyse, seni yeniden takımda görmek hepimizi heyecanlandırdı.
Evet, seni özlemiştik Runo.
Ha tanrım, teşekkür ederim çocuklar.
Ha, affedersiniz ama resmi olarak tanıştırıldığımızı sanmıyorum.
Sen onu aldırma, hep çok konuşur zaten.
O halde çok iyi anlaşacağız demektir.
Hey, herkesin en sevdiği muhabir Julie karşınızda. Henüz bilmiyor olabilirsiniz ama Bakugan diyarı çok eğlenceliydi ve Bakuganlar dünyaya burada yaşamalarına izin verdikleri için çok teşekkür ediyorlar. Eskiden aile gezileri için çok eğlenceli bir yerdi ama Bilge denen o kötü adam ortaya çıktığından beri bunların hepsi değişti. Ben ve güvenilir mikrofonun Bilge'ye derdinin ne olduğunu sorarak bu işin derinliklerine ineceğiz. Sonuçta neden herkesin gününü mahvetmek zorunda sanki? Röportajımı merak ediyorsanız beni izleyin. O zamana kadar Julie'den bu kadar.